Düzce'nin Akçakoca'daki Sarıyayla Nazmi Çiloğlu Barajı hassas koruma alanı kapsamında yedi yirmi dört denetim altında tutuluyor. Su kaynaklarını korumak amacıyla baraj çevresine giriş, yüzme, piknik, kamp ve ateş yakmak yasaklandı. Kurallara uymayanlara yasal işlem uygulanacak. Akçakoca Belediyesi ve İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre ilçemize içme suyu sağlayan Akçakoca Sarıyayla Nazmi Çiloğlu Barajı korumada öncelikli hassas alan statüsünde yer almakta olup su havzası ve kaynaklarının korunmasına yönelik yasal düzenlemeler kapsamında İlçe Jandarma Komutanlığı ve Akçakoca Belediyesi ekiplerince koruma ve güvenlik önlemleri titizlikle uygulanmaktadır. Baraj bölgesi yedi gün yirmi dört saat kamera sistemiyle izlenerek sürekli denetim altında tutulmaktadır. Bu doğrultuda vatandaşlarımızın baraj çevresine yerleştirilen uyarı levhalarına uyması ve baraj alanına kesinlikle girmemesi büyük önem taşımaktadır. Baraj ve çevresinde yüzmek, piknik veya kamp yapmak, ateş yakmak ve su kaynaklarına zarar verebilecek her türlü faaliyette bulunmak kesinlikle yasaktır. İçme suyu barajları, yerüstü ve yeraltı su kaynaklarının toplanma alanlarıdır. Bu bölgelerin korunması, sağlıklı, temiz ve sürdürülebilir içme suyu temini açısından kritik öneme sahiptir. Ham su kalitesi iyi sular sınıfında yer alan suyumuzun korunması yalnızca ilgili kurumların değil, aynı zamanda her bireyin ortak sorumluluğudur. Öte yandan barajımız ormanlık bir alan içerisinde yer almaktadır. Bu nedenle içinde bulunduğumuz sıcak ve kurak mevsim koşulları da dikkate alınarak Düzce Valiliği tarafından bir Temmuz otuz Eylül tarihleri arasında ormanlık alanlara giriş yasağı getirilmiştir. Baraj bölgesi de bu kapsama dahil olup alınan bu tedbir olası orman yangınlarını önlemeye yöneliktir. Denetimler İlçe Jandarma Komutanlığı ve belediye ekiplerimiz tarafından aralıksız olarak sürdürülmektedir. Kurallara uymayan kişiler hakkında yasal işlem uygulanacağı unutulmamalıdır. Toplum sağlığını ve doğal kaynaklarımızı korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Tüm vatandaşlarımızdan bu kurallara hassasiyet duymaları ve çevreye karşı duyarlı davranmalarını önemli rica ederiz uyarılarında bulundu.